Mavi takımdan Elmas ve kırmızı takımdan Zahra karşı karşıya gelecek. Ben ilk olarak podyuma mavi takımdan Elmas'ı davet etmek istiyorum.
Elmas geliyor.
Elmas'a çok güveniyorum. İnşallah alacak.
Ne yürüdün, ne yürüdün. Hızlı hızlı.
Nasıl yürüdüm bilmiyorum. Çok heyecanlıyım.
Vallahi çok güzel. Aa, saçlarını mı boyattın, ne yaptın?
Bugün ekstra bir heyecan. Ee, yok boya değil, peruk.
Ha, boya değil, peruk. Ben de dedim bugün de saçlarını mı
<laughs> Bugün Çok
Çok da iyi olmuş.
boyatıp geldi?
yok boyatmadım. Bugün peruk taktım. Böyle bir değişiklik yapmak istedim.
Çok güzel gözüküyorsun.
İçeride heyecandan ölüyorum. Yani
Aa, wow.
Kıyamam ya.
yani gerçekten hani öyle bir kasmışım ki kendimi. Ee, yığılıp kalacağım yani. Çok kritik bizim için biliyorsunuz. Ee, takımımız adına. Yani hepsini almamız gerekiyor. O yüzden çok heyecanlıyım bugün.
O zaman Emina'dan başlayalım yorumumuza ilk önce.
Hemen başlamak istiyorum çünkü ben bugüne kadar Elmas'ı bu kombinle ve bu saç rengiyle ve bu tür makyajıyla en çok beğendiğim gün. Elmas. Gerçekten çok başarılı. Çok güzel giyinmişsin. Ben şu anda hiç kusuru bulamıyorum. Gerçekten bulamıyorum baştan aşağıya. Bir de ben bu kadar belki sert değil ama sarışından bu saç rengi sana daha çok sağlıklı gözüktüğünü sağladı.
Teşekkür ederim.
Hmm, doğru.
Daha sağlıklı, anlatabiliyor muyum?
Vallahi.
Daha az sert. Enteresan bir şey.
Evet, yumuşatmış hakikaten koyulunca.
Çok yumuşamış.
Ya bayıldım. Bayıldım. Dört dörtlü değil, dört beşlik bir kombin bu. Yani diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Ee, bir botlara bakabilir miyim?
Bayağı iyi.
Sen, sen bugün olmuşsun. Ben sana söyleyeyim.
Tabii ki oldu.
Süper.
Çok teşekkür ederim.
Bayıldım.
Çok ihtiyacım vardı bu yorumlara.
Süper. Bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum.
Zaten kendini gösteriyor kombin. Hal, tavır, sonbahar defilesi olur mu? Böyle sonuna kadar olur. Bandananla da olur. O beline taktığın çantayı öyle yorumlamanla da olur. Herkes omzuna takmıştı. Bel çantası, her şeyinle dört dörtlüksün. Denecek hiçbir şey yok hakikaten.
Teşekkür ediyorum.
Tamam, güzel yorum aldı ama hiç moralin bozulmasın. Çünkü sen de çok çok güzelsin. Bu belki de çok zor bir karar olacak onlar için.
Ki üç jürimizden de çok güzel yorumlar aldın.
Stresliyim. Evet, çok mutluyum.
Biraz olsun rahatlamışsındır.
Çok mutluyum.
Çok mutlusun. O zaman ben seni şimdilik sahne arkasına gönderiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Zahra, sence bu fark kapanır mı?
Onları yirmi beşe sabitleyeceğiz.
Tamam. Başarılar.
Ve sırada kırmızı takımdan Zahra geliyor.
Wow.
Yes girl! Çok abartılı buldum yani. Çok çok karışık, çok karışık.
Hoş geldin Zahra'cığım.
Merhaba. Hoş bulduk.
Ne kadar güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Çok heyecanlıyım.
Aç üstündekini, çıkar onu. Göster elbiseyi.
Saçımı da bu arada çok değişik yaptım.
Çok güzel yapmışsın.
At kuyruğu yaptım.
Bu düelloda bence işiniz biraz zora benziyor.
Bayağı zor.
Bayağı zor dedi. Bilmiyorum.
İkinci haftanın sonu, yani on yayındır ilk defa kombin gibi kombin gördüm.
Oo. Hmm.
Ve catwalk'a çok uygun bir şey. Bunu senin yapman, e, beni az çok tanıyorsunuz. Ben çok böyle alt metni olan bir tip değilim. Bu kombini Nur yapsaydı şaşırmazdım. Bu kombini Ayşe yapsaydı şaşırmazdım. Ece yapabilirdi. Ebrar denerdi. Ama senden asla beklemezdim.
Ya aslında bu bana çok, yani şu an çok iyi hissediyorum aslında. Böyle hep...
Ve şey de beni hiç ilgilendirmiyor. Bunu sen mi seçtin? Arkadaşın mı yaptı?
Evet. Tamamıyla bana ait.
Kimden akıl aldın? Sana ait.
Ben seçtim. Çorabından, ayakkabısından, saçından.
Bak Elmas çıktığında daha iyisi olmaz diyordum. Ama sen gerçekten çok zorladın.
Ay, Çok, çok mutluyum.
Ya yapmayın artık ya.
Anlamadım Ne dedi?
Gerçekten yapmayın yani.
Bu sefer çok iyi çıkmam gerekiyor dedim Zahra. Yapacaksın bu sefer. Umarım olmuştur.
Helal olsun.
Teşekkür
Denecek hiçbir şey yok. Yani bu defileyse, podyumsa sen bu şekilde Milano'da da yürürsün. Paris Fashion Week'te de, moda haftasında da yürürsün. İstanbul'da da yürürsün. Yürürsün yani.
Hani ben bir kere daha demoralize olursam bir daha kalkamam yani.
Senin hakkında ne dedi az önce?
Çok beğendim. Her şeyiyle çok beğendim.
O yüzden mi? Şöyle bakıyorum.
Raşit Bey'e geçmek istiyorum. O şöyle bir yürü dedi.
Yürü dedim ben yani.
Aynen.
Yürü dedim yani.
Raşit Bey'den iyi bir yorum almak istiyorum artık.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi sana? Üstündeki yorgan mı ne o?
Evet. Ben çıkarayım.
O- Onu bize bir açıklar mısın?
Ay takıldı galiba.
Rüzgarlık.
Rüzgarlık gibi bir şey.
Aa, bu da çok, güzel.
Çok iyi.
Bu da çok güzel elbise ya.
duruyor. Evet.
Hiç moralini bozma. Duydun mu?
Umurumda değil hiçbir şey. Olursa da.
Ama Elmas bir şey diyeyim mi?
Bir şey duymak istemiyorum.
Sen de çok güzelsin.
Hiçbir şey duymak istemiyorum.
İltifat yapıyorum.
Ya çok beğendim. Çok şov, çok defile, çok yaratıcı.
Evet. Evet.
Yani kendinden bir şey katmışsın. Yani gerçekten işimiz çok zor. Ya hakikaten çok zor yani.
Vallahi çok beğendim. Ne diyebilirim? Zahra'nın boyu, postu, vücudu, saç, her şeyin çok güzel.
Teşekkür ederim.
Çok iyisin ya. Gözümü alamıyorum sana.
Ay teşekkür ederim.
Maşallah.
Hakikaten çok iyisin.
Vallahi süper.
Teşekkür ederim.
Gerçekten zor bir düelloyla karşı karşıyayız.
Vallahi
Jürimiz bakalım nasıl bir karar verecek. İki kızımız da birbirinden güzel olmuş. Ve dilerseniz mavi takımdan Elmas'ı alalım podyuma.
Ne kadar zor.
Bakalım bu kritik altını kim alacak?
Umarım ben alırım artık.
Özellikle mavi takım için oldukça kritik bir altın.
Elmas, sen nasıl buldun Zahra'yı?
Yani ilk gördüğümde de e, tamam dedim, çok iyi. Ya zaten seviyorum hani e, bu tarz e, rakip olduğunda daha e, heyecanlı oluyor.
Hı hı.
E, güzel, ben beğendim. Farklı.
Lütfen ya. Hayır biz, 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 biz.
Ama bir şey diyeyim mi? Hepimiz çok güzel olduk.
Bugün çok başka bir gün yani, anladın mı?
Çok farklı.
Bugün normal bir gün değil asla.
Elmas çok iyisin. Çok iyisin. Tek sıkıntın şu.
Değilim.
Rakibin acayip bir kombin yapmış. Sende hazır bir takım var. Çok iyi adapte etmişsin. Bandana uyarlamışsın. E, şu saate kadar gördüğüm saçın, halin, tavrın, tek bahtsızlığın bugün Zahra uçmuş.
Zahra'yı da ben seçtim.
Bu düelloda benim bir başka güzelim Zahra, bu hikayede yanan sen oldun.
Yes. Teşekkür ederim.
Elmas, bir şey söyleyeyim. Niye bu kadar hala ellerin titriyor?
Çünkü çok iyiydi fakat rakibine baksana.
Evet. Yani bizim takımımızdan biri gidecek. Yani çok e, hepimizin alması gerekiyor.
Ağlıyor mu?
O yüzden.
Sen kaybetmedin. Zahra kazandı. İnan arkadaki kimseye kaybetmezdin. İnan ben de tahmin etmezdim Zahra'dan bu kombini. Ama uçmuş kız yani, yapacak hiçbir şey yok.
Seyircilerimize hatırlatalım. Şu anda mavi takım için çok kritik bir karar. Son iki jürimizin vereceği karar. Çünkü şu anda iki takım arasında iki fark var. Eğer bu düelloyu Zahra kazanırsa kırmızı takım kazanmış olacak. O yüzden özellikle mavi takım için çok kritik bir karar aşaması.
Ay kıyamam.
Yani bunun e, Z kuşağındaki...
Nasıl titriyor? Bak elleri titriyor. Çok titriyor.
Ya ikisi de çok iyi. Çok çok iyi ama hani bugün Zahra çok iyi ama Elmas da inanılmaz bir yol kat etti.
Evet.
Yani saçına peruk taktı bir de ayrıca bugün.
Evet.
O da bir şey yani. yani onu da görmezden gelemeyiz. Zahra çok ters köşe bir şey yaptı. <laughs> Hepimizi şaşırttı. Devamı gelir mi bilmiyorum Zahra'da.
Gelecek, emin olun.
Evet.
O da var.
Bir o muamma.
Hani yani bir o düşüncem var. Çünkü seninki çok konsept bir şey ama her e, konsept podyum veya defile olmuyor.
Hayır ya.
Hadi.
Lütfen.
Çok zor.
Evet.
Of ben gerildim.
Bu düelloda
Bunu almamız lazım.
Benim bir başka güzelim.
Gözümü kapatacağım, gözümü kapatacağım.
Bakamayacağım ya.
Gerekçe yerimde söyledim.
Biz burada ölelim ama.
Delireceğim. Elmas.
Altın puana sen kaldın Emine.
Zahra bugün kazanmak zorunda.
Şimdi şöyle, ikisi çok iyi duruyor, çok güzel ve kusursuz.
Hayır, Zahra kusursuz.
Elmas'ı çok beğendim çünkü çok ilerledi. Zahra kendi elleriyle, kendi hayal gücüyle böyle bir şey yaptı.
Defileye gider gibi görünen Zahra var.
İkinizi seçmek isterdim. Ama bir tanesini seçmem lazım.
Zahra
Benim için zor.
Lütfen.
Ay burayı görmek istemiyorum.
Ama seçmek zorundayım.
Ben de.
O yüzden baktım da defile daha çok temsil eden kişi bir başka defile güzeli diyeceğim bu sefer. Zahra.
Ay bayılacağım.
Bizden.
Evet, bu altınla beraber kırmızı takım yarışmaya eksiksiz devam edecek ve maalesef mavi takımdan bir arkadaşımız yarışmaya veda edecek. Ben kırmızı takımdan Zahra'yı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ben sizi yerlerinize alabilirim.